Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hayırlı cumalar arkadaşlarım. Bugün cuma ve BİM Aktüel Ürünler Günü. Ben de sizler için BİM'e geldim ve çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım bakın sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Fakir markasının robot blender seti olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim bakın. Fiyatı ise 599 lira. Şöyle bir blender seti, robot blender seti olarak geçiyor. Şu şekilde gayet de güzelmiş. Fiyatı 599 lira. Ve bakın yine Fakir markasının şöyle sporcu blender olarak geçiyor. Şöyle bir ürünü de var arkadaşlarım. Bu da böyle sporcu blender olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 349 lira. Şöyle göstereyim bakın. Hemen burada ise Benante markasının kaktüs desenli baharat seti var. Üçlü bir şekilde fiyatı ise 50 lira. Hemen bunu çıkartıp böyle yakından bakalım. Bakın arkadaşlarım bu şekilde böyle boy boy. Bu en büyük boyu böyle kaktüs desenli. Baharat seti gerçi diyor ama bunlar sanırım saklama kabı değil herhalde, baharat seti olarak da geçiyor. Fiyatları ise 50 lira. Hemen şöyle küçük boyu. Böyle bir de orta boyu var. Şöyle iç içe şu şekilde gösterirsem de zaten boyutlarını görmüş olursunuz. Hemen sizlere böyle üst üste dizip o şekilde göstereyim. Bunlar da gayet güzel bakın. Şu şekilde ve böyle bir kapağı da zaten böyle vakumlu bir şekilde böyle göstereyim hemen. Bir de şöyle küçük boyu var. Bakın o da bu şekilde. Kaktüs desenli bu şekilde baharat seti. Bunlar da gerçekten şu şekilde çok güzel duruyorlar. Böyle siyah kapaklı vakumlu şu şekilde 50 lira fiyatı var. Bakın yine Benante markasının 7 parça seramik çerezlik seti var. Şu şekilde bunlarda bir tanesi büyük, 6 tanesi ise küçük oluyor. Bunun da fiyatı 50 lira. Hemen bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın sizlere bu şekilde göstereyim. Şöyle 6 tane dediğim gibi şu şekilde minik kaseleri var. Bir tane ise böyle büyük salata kasesi var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise 50 lira. Bu şekilde göstereyim. Bunu da böyle 6 parça seramik çerezlik seti olarak geçiyor. Çerezlik ya da böyle salata içinde kullanabiliyorsunuz. Gayet de güzel olur. Bu şekilde hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle bakın.
Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin ürünlerinden de geldi. Şöyle kavanozları bu şekilde size de göstereyim. Şöyle bir boy boy kavanozlar. Büyük boy, orta boy, bir de küçük boyu var. Sizlere hemen söyleyeyim. Büyük boyu ise 1130 cc büyüklükte, fiyatı ise 40 lira. Orta boyu ise 860 cc büyüklükte, o da fiyatı 35 lira. Küçük boyu ise o da 575 cc büyüklükte, onun da fiyatı 30 lira. Hemen çıkartıp sizlere yakından bir tanesini göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde. Şöyle ahşap bir kapağı var. Şurada böyle ipli, vakumlu zaten. Şöyle takıp bu şekilde de göstereyim ben size. Gerçekten de çok da güzelmiş. Şöyle bir, bu en küçüğü oluyor. Bunun fiyatı 30 lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde dediğim gibi 575 cc büyüklükte 30 lira bu en küçüğü. Bir de şöyle orta boyu var. O da ne kadar mı? 860 cc büyüklükte 35 lira ve en büyüğü ise o da 1130 cc büyüklükte 40 lira onun da fiyatı. Böyle zaten boy boy geliyor. Gayet de güzel. Burada ise bakın Glasindan markasının balık figürlü borosilikat kupası var. Hemen şunu şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle ilk önce dıştan göstereyim. Şimdi hemen çıkartıp yakından da göstereyim. Bakın bu şekilde sizler için açtım. Gerçekten çok güzel. İçinde böyle balık figürü var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın gerçekten çok da güzelmiş şu şekilde. İçinde böyle balık var. Böyle kulpu mavi bu şekilde. Zaten balık figürlü borosilikat kupa olarak da geçiyor. Çok da güzel. Ben çok beğendim. Fiyatı ise 70 lira. Şöyle hemen göstereyim. Fiyatı 70 lira arkadaşlarım. Bakın yine Glasindan markasının bu şekilde borosilikat bardağı var. Şu şekilde bu da böyle su bardağı olarak geçiyor. Hemen şunu da böyle çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde. Bu da böyle balık figürlü. Gerçekten de çok güzel. Şöyle bir göstereyim. Ben çok beğendim. Böyle bu da bardak, su bardağı olarak geçiyor. Bunun da böyle fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da 60 lira arkadaşlarım bunun da fiyatı. Gerçekten güzelmiş. Şöyle bu böyle 400 milimlik bir ürün arkadaşlarım, bir bardak. Diğeri ise hemen onun da milimine bakayım ben. Şöyle göstereyim. 60 liralık bir fiyatı var bu bardağın. Bakın her ikisinin de böyle 400 milimlik bayağı büyük ve güzel bardaklar. Şu şekilde gerçekten ben çok beğendim. Kupalı olan 70 lira, diğeri ise 60 lira. Ragne markasının desenli bardakları var. Bunlar da gerçekten baya büyük, 570 cc büyüklükte arkadaşlarım. Çok büyük bardaklar. Şöyle göstereyim hemen. Bunların da fiyatları 13 lira.
Hemen diğerlerini de sizlere göstereyim. Bakın bir de şöyle olan var. Bu da çok güzel böyle papatyalı. Böyle uç kenarları zaten renkli. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzelmiş. Bunların böyle fiyatları ise dediğim gibi 13 lira tane fiyatı. Hemen diğerlerine de bakalım. Farklı olanlar da var tabii ki. Şu bakın çok güzel. Şöyle hemen şu şekilde göstereyim bunu da. Ben çok beğendim. Sizce arkadaşlarım bu bardaklar gerçekten çok güzel ve kalın kaliteli bardaklar olarak görünüyor. Bu şekilde. Hemen bir diğerine de bakalım. Böyle her birinden ikişer tane var. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Böyle. Bakın bir de bu şekilde olanı var. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Bunların da fiyatları dediğim gibi her biri 13 liralık bir fiyatı var. Şöyle uç kısmı da bunun da böyle morumsu bir rengi var. Bakın bir de şu şekilde bir deseni var. Çok da güzel. Bunlar böyle farklı farklı desenlerde sizlere bütün desenlerini göstermeye çalışıyorum arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Son bir deseni daha kaldı. Onu da göstereyim. Çünkü her birinden bakın şöyle ikişer tane gelmiş. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Şöyle her birinden böyle ikişer tane geldi. Hemen diğerini de göstereyim. Bakın son deseni ise bu şekilde. Bu da çok güzel böyle bahar çiçekleri gibi. Zaten bahar ayındayız. Çok da güzel bakın desenleri var. Dediğim gibi fiyatları 13 lira. Bu da son bir deseniydi. Zaten hepsini sizlere gösterdim. Çok da güzeller. Gerçekten çok güzeller. Bakın bir de şöyle Fakir markasının bu şekilde böyle termoslu böyle bardaklı filtre kahve makinesi var. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 240 lira arkadaşlarım. Şöyle gayet de güzel de görünüyor dıştan. Şöyle termos bardaklı 240 lira fiyatı. Hemen çıkartıp yakından göstereyim. Bakın bu şekilde göstereyim. Gayet de güzelmiş. Şu şekilde metal böyle termoslu bardağı, hemen kapağı da şu şekilde zaten vakumlu. Şöyle bir takıp o şekilde de göstereyim. Şöyle Fakir markası da zaten kaliteli bir marka. Hemen şu kısımda ise bakın böyle filtresi var. Şöyle burada da bakın şu yan tarafta açma kapama düğmesi var. Ben gerçekten çok beğendim. Biliyorsunuz zaten bundan A101'e de Kiwi markasının gelmişti. Ama bence Fakir markası daha kaliteli bir marka gibi geliyor bana. Hemen şöyle göstereyim.
Şu da gerçekten güzel. Şu şekilde de sizlere de göstereyim. Bakın. Fiyatı ise 240 lira. Love markasının çift renkli desenli bardakları da geldi arkadaşlarım. Şunları da hemen sizlere göstereyim. Bunlar da böyle çift renkli Love markasının desenli böyle bardakları. Şöyle bunlar da gerçekten çift renkli çok güzeller. Şu şekilde göstereyim. Üçlü bir şekilde arkadaşlarım. Fiyatları ise 30 lira. Şöyle göstereyim hemen fiyatını da. Şöyle. Gerçekten çok güzel bardaklar. Böyle çift renkli üçlü bir şekilde. Fiyatları 30 lira. Şöyle hemen yerine koyalım. Buraya bakalım. Fanusta çiçek su kuyusu olarak geçiyor. Bakın bu böyle su kuyulu şu şekilde yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise 20 lira arkadaşlarım. Bakın burada da yazıyor zaten. Bir de şöyle fanusta olanlar da var. Hemen şunu da göstereyim. Bu da böyle fanuslu. Bakalım bir de diğerlerine, şöyle olanı da var. Gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim hemen. Bakalım bir de şuna da. Şu da bu şekilde. Bir de şöyle olanı var, böyle su kuyusu. Farklı renkleri de var. Turuncusu, kremi. Bunun zaten böyle çiçeği yok sanırım. Bir de orada bordosu da var. Farklı farklı renklerde. Gerçekten güzel. Fiyatları ise 20 lira. Şöyle bu fanuslar da gerçekten güzelmiş. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Burada ise paslanmaz süzgeç var. 22 santim çapında arkadaşlarım. Şöyle hemen göstereyim bu süzgeci de. Bu da böyle bir süzgeç. Fiyatı ise 22,5 lira. Şöyle paslanmaz süzgeç. Şöyle fiyatını da göstereyim hemen. Fiyatı da 22,5 lira. Bakın hemen burada ise desenli kahve bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle desenli kahve bardakları. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Farklı farklı desenleri var. Bunlar böyle plastik, sert plastikten yapılma. Hobby Life markasının gerçekten de çok kaliteli. 500 milimlik ürün arkadaşlarım. Büyük yani yarım litrelik diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Farklı desenleri. Gayet de güzellermiş. Fiyatları ise hemen fiyatını da söyleyeyim. 5 liralık fiyatı var arkadaşlarım.
Şu şekilde şöyle böyle desenleri var. Hemen bu kısımda ise büyük kesme panosu var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde bakın. Böyle büyük kesme panosu. Fiyatı ise hemen göstereyim. Fiyatı ise 28 lira arkadaşlarım. Şöyle bu kesme tahtası, kesme panosu olarak da geçiyor. Hemen şuraya bakalım. Burada ise mutfak gereçleri var. Şöyle. Bunların fiyatları ise bakın 20 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Süzgeçli böyle badya var. Ve şöyle şu şekilde kapaklı badyalar var. Böyle şeffaf kapakları var. Hemen bir de böyle renkliler, tabii ki farklı farklı renkleri de var. Şöyle hemen göstereyim. Bunlar da böyle mutfak gereçleri olarak geçiyor. İçinden çıkartamadım. Arkadaşlar maalesef bunları böyle içten çıkartamadım. Çünkü baya böyle birbirine böyle yapışmış bir şekilde çıkmadı. Çok zorladım ama maalesef şöyle bir şu şekilde göstereyim. Kapakları şeffaf, böyle pudra pembesi, bordo, böyle mor rengi, bir de şöyle kırmızı rengi var arkadaşlarım. Böyle 4 renkte gelmiş. Şu şekilde bunların fiyatları böyle 20 lira. Hemen şuraya bakalım. Bir de süzgeçli böyle kare badyalardan var. Bunlar da aynı renk tonlarında böyle bir bordomsu bir rengi var. Şöyle büyük, baya büyük arkadaşlarım. Litresine de bakalım. Bu böyle 6 litrelik. Hemen diğerlerine de bakayım ben. Şöyle kırmızısı. Dediğim gibi bunlar da böyle aynı renkte gelmişler. Şu kapaklı badyaların renklerinde. Bir de şöyle mor rengi var. Bir de pudra pembesi tonlarında var. Şöyle hemen göstereyim. Bakın. Şöyle. Bir de şöyle mor rengi var. Bu şekilde göstereyim hemen. Dediğim gibi bunların fiyatları 20 lira ve 6 litre hacminde bunlar. Hemen şunu da bakalım. Şunu da böyle litresine. Şöyle maalesef ki göremedim litresini. Bunlar da 6 litre olabilir. Burada yazıyor zaten. 4.25 litre olarak geçiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Büyük böyle büyük badyalar 20 lira fiyatları var. Hemen burada ise tek fiyat banyo mutfak ürünleri var. Şunları da şöyle bir gösterebilirsem. Bakın bu ne işe yarıyormuş. Şöyle yıldız süzgeç olarak geçiyor. Bakın bu da böyle. <clears throat> Şöyle göstereyim hemen.
Küçük körüklü vantuz pompa olarak geçiyor. Farklı farklı olanlar var. Şu şekilde göstereyim. Böyle bu da zaten sabunluk, şeffaf sabunluk olarak geçiyor. Şöyle bu da böyle zaten süngerlik. Şu da var böyle süngerlik asılabilir. Süngerlikten bakın burada da böyle görselini göstermişler. Farklı farklı ürünler var. Hemen şunu da göstereyim bakın. Bu da böyle kapı stoperi. Bu da böyle vakumlu sabunluk oluyor. Dediğim gibi farklı farklı ürünler var. Mini kapı ve pencere tamponu olarak geçiyor. Bunlarda 4 adet varmış içerisinde. Şöyle bir de süzgeç var. Yuvarlak süzgeç olarak geçiyor. Bakın bir de şöyle beyazı var. Bunlar da böyle ne kadarmış fiyatları? Ne alırsan 5 lira arkadaşlarım bunlardan. Bunlardan ne alırsanız 5 lira. Bakın burada da şöyle spor ayakkabılar var. Onları da şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bu şekilde bunlar da. Bu şekilde bakın. Bu 38 numara böyle bayanlar için. Şöyle farklı olanlar da var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gayet güzel. Şöyle spor ayakkabı. Hemen diğer bir rengini de göstereyim. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Bu da gayet güzel. Hemen burada ise bakın desenli şallardan var. Şu şekilde bakın. Şöyle gerçekten güzeller. Bir de şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle desenli şal. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın 3 renkte yeşil, mor, bir de böyle pembe renginde. Fiyatları 27,5 lira. Hemen şuraya da bakalım. Lavanta desen pijama, baharlık pijama var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle. Şu şekilde. Gerçekten güzelmiş bu da. Lavanta desenli böyle pijama takımı. %100 pamuk olarak geçiyor. Şöyle göstereyim hemen. Bunların bedenleri ise medium var. Bir de sanırım bakalım large bedeni var arkadaşlarım. Sadece iki bedende gelmiş buraya. Medium ve large bedenleri var. Fiyatları ise 109 lira. Hemen şurada ise kapüşonlu sivit var erkekler için. Şöyle kapüşonlu sivitler.
Bunlar da Leton markasının, şöyle göstereyim hemen. Fiyatları ise 80 lira. Bunlar da large'dan böyle X large'a kadar var. Bilginiz olsun. Şöyle tek renk zaten. Şöyle lacivertimsi bir rengi var. Hemen şurada Leton markasının eşofman altı var erkekler için. Bu da medium'dan X large'a kadar var arkadaşlarım. Böyle Leton markasını erkekler için. Bu da böyle siyah ve gri renginden var. Şöyle eşofman altları dediğim gibi medium'dan X large'a kadar var bedenleri şöyle. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Diğer ürün ise şurada. Burada Ottoman eşofman altı var erkekler için. Şu şekilde. Bunlar da böyle medium'dan X large'a kadar var. Fiyatları ise 40 lira. Şunlar Leton'unki 70 liraydı arkadaşlarım. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle daha açık griler de var. Bu şekilde koyu gri ve açık gri. Zaten yan tarafları böyle çizgili. Şöyle burada da zaten göstermişler. Siyahı da varmış. 3 renkten gelmiş. Bilginiz olsun. Fiyatları 40 lira bunlar. Bakın burada ise erkekler için Ottoman markasının şöyle kaprisi var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde böyle Ottoman kapri. Böyle erkekler için bu da böyle medium'dan X large'a kadar var. Farklı farklı renklere de bakalım hemen. Şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde olanı var. Gayet güzeller. Fiyatları ise 30 lira. Hemen jel spor tabanlıklar varmış. Şurada ama kalmamış sanırım. Göremedim maalesef. Yok, evet. Onlar da fiyatları 20 liraymış. Spor çantası var böyle kadınlar için. Şöyle göstereyim. Şu şekilde şöyle bir spor çantası, bir de bu renkte var. Şöyle göstereyim. Bunların böyle fiyatları ise 60 lira. Şöyle göstereyim hemen fiyatını da. Fiyatları böyle 60 lira. Nevresim takımı var. Casilda Home markasının tek kişilik fiyatı 119 lira. Hemen şunu bir bakalım. Şurada bakın. Böyle tek kişilik, şöyle göstereyim hemen. Nevresim 160, 160'a 220 olarak geçiyor. Çarşaf ise o da 160'a 240 olarak geçiyor. Ve yastıklar ise o da bir adet 50'ye 70 olarak geçiyor. %100 pamuklu olarak geçiyor arkadaşlarım. Şu şekilde şöyle bir deseni var. Hemen diğerlerine de bakalım. Farklı desenler de var. Gerçekten zaten bahar ayına girdik ve çok güzel böyle bahar ayına yakışır. Çok güzel böyle desenli nevresim takımları, çok güzel ürünler getirmiş BİM Market. Bu da böyle bakalım hemen. Bu da çift kişilikmiş. Çift kişiliği de sizlere ölçülerini söyleyeyim. 200'e 220 nevresimi, çarşafı 240'a 260 ve yastıkları da 2 adet, her biri 50'ye 70 olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle gerçekten güzeller.
Dediğim gibi şöyle bir de bu şekilde olan var. Bu da çift kişilik tabii ki. Gayet güzel desenleri var. Şöyle. Dediğim gibi tek kişilikler 119 lira. Çift kişilik ise 169 lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım BİM Market bu hafta dolu dolu ve ben de bu videoyu burada kapatayım dedim. Çünkü video çok uzuyor. Hemen videonun devamı da gelecek. Bilginiz olsun. Çünkü böyle farklı farklı ürünler de var. Böyle bir de bol bol da çocuklar için oyuncaklar da var. Pilates ürünleri var. Onları da hemen ikinci videoda sizler için çekeceğim arkadaşlarım. Hemen bu video yayınlar yayınlamaz. Onu da diğeri arkasından gelecek. Bilginiz olsun. Buradan da böyle belirteyim. Tekrardan izleyeceğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.